Merhaba arkadaşlar, Aybars oyunda G T A Vice City bölüm dörtte hepiniz hoş geldiniz. G T A Vice City kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz en son eee, şu Diaz'ın görevini yapmıştık. Eee, şimdi ise eee, ben şeye gideceğim. Eee Cortez'e gideceğim. Bakalım o ne diyecek bize. Arkadaşlar eee, en son koyduğum videoda eee, farklı bir birleştirme şeyi kullandığım için hemen şunu şeyi kapatayım. Evet, e, az önce e, söylüyordum arkadaşlar, bölüm üç birazcık kötü çıkmış. Ama olsun arkadaşlar, o da güzel, onu düzelteceğim, merak etmeyin.
Diaz was pleased.
Alta videonun yorumlarını da söyleyin arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Git ve ordu tankını çal. Tank çala. Bu adam bize tank da çaldırıyor ya. Hadi bakalım. Ne sürat yaptım ya. Yüze çıktı. Oha. O ne lan? O ne? O ne? Oha, Monster'da geziyor. Ya bizim canımız gitmiyor.
Polis abi saygılar abi. Bir dakika. Polis abi siz ne yapıyorsunuz? Biz niye bu tanka binemiyoruz? Biz niye tanka binemiyoruz?
I'm getting out of here.
Ha gel gel gel. Ha bu siz kapıya mı kilitlediniz ha?
Civilian in the tank, stop him!
Kamera değiştir. Değiştir kamerayı.
Security protocol, Delta India Echo triggered. Vehicle self-destruct initiated.
Çok yakın.
We got a suspected arson attack in Little Haiti. All services requested.
Abi bana bile bile geliyorsunuz ya. Patlıyorum işte, patlıyorum. Allah Allah. Geldik. Evet. Pardon abi, saygılar abi, sevgiler abi. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, babam seslendi, onu hallettim. Hadi bakalım. Lan lan. Heh. Şu Diaz'a gidiyorum arkadaşlar.
Lan! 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 Lan siz kimsiniz? Ve birine çarpmadı. Kimsiniz lan siz? Kimsiniz lan? Ben bir şey yapmadım abi, tamam, saygılar. Saygılar abi. Saygılar abi. Hadi bakalım.
Don't push me.
Order now, and you'll get a celebrity skit and a videotape that shows you how to cook armadillo.
We got some competition. So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal.
Armadillo just like a lobster.
So why in the hell are we running errands for him?
You can get
The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
Call now.
I like your style, man. Real fresh.
Complete the look with a personalized chest wig at Vice City's one-stop shop for people who know what the ladies want. Wow, you look manly.
Complete the look.
¡Woo! La otra noche yo y mis amigos nos estábamos tomando un Giggle Cream. Eso seguro tiene que ser el postre más cómico en el mundo entero.
It's time for the Lance Van
No sabía que tanta alegría pudiera salir de las tetas de una vaca, muchacho. <laughs> Me tengo que calmar porque me estoy excitando otra vez.
Arkadaşlar geri döndüm. Şey, e, yine babam seslendi. Yine oradan söylemek zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdi bu sefer A'yı yapacağım arkadaşlar. Yani yapmaya çalışacağım daha doğrusu. Çünkü birazcık zor bir görev. Ama halletmeye çalışacağım. İmhacı. Hadi bakalım. Yine limuzine geldi bizim adam. Duvara vurdu ama olsun. Tofun minibüsüne yallah. Sen kime yallah diyorlar?
You should ask, because the answer is Is. They ain't implants or nothing.
Ne yapmışlar
Wow.
Bu mu minibüs?
Hani hemen belirti şey yapıyormuş.
Tamam. Topsun.
Yani gözlerinde falan büyük problem yok hani.
Tamam, atladım.
Hiçbir şey yok.
Ya şu taraması yapmış mı?
İnşaattaki dört patlama noktasına bomba yerleştirmek için R C
Ha?
Şu taraması da
helikopteri kullanacaksın. Peki. Sırası önemli değil. Her seferinde bir bomba taşıyabilirmiş.
O bilgisayarı neden olmuş peki?
olabiliyormuş o, normalmiş.
Hı.
Yani hemen de kayboluyormuş.
L, L, D, L, tamam.
Hani tek taraflı oluyormuş zaten çok yaygın da çift taraflı öyle çok fazla olmuyormuş. Şimdi çift taraflı olunca bir anomali hani olabilir mi diye düşünmüşler.
Peki.
Ama bu onu kayboluyormuş. Ama yine gitmeden gidebiliyormuş.
Neyin kontrol yapsın öyle?
Hmm.
Binanın katına çıkıyormuş.
Nereden atlayamıyor mu?
Ama
İnşaat
hemen gel desen
Lütfen.
Ne yapalım? Alırsan çok gelmez. Şu saatte kadar dönüyor. Maaşı var mı? Hı?
Ne yapacak insanlar?
Hı. Sen ben de bakıyorum. Sen
Olur sana olur. Olursa da olur.
Ne diyormuş?
Olursa şey şey.
Hmm, Çalışıyorum. Bak saat yarım saat kaldı ama çıkamıyorum.
Bir dakika anne.
Ne rahatlamış mı?
Hadi.
Öyle
Ne
Üç yıllık çevirmelik
Sen kime şey yapıyorsun? Biz bu helikopteri nasıl sığdık?
Ne oldu?
Bayramın ikinci günü gerçekten istedim.
Ne bilgin gelse
Sen kime öyle diyorsun? Sen kime diyorsun onu? Allah Allah ya mübarek adam ya. Ne mübarek adamsın sen. Bir adamın verdiği göreve bak ya.
benim kaç istedim ya değil mi?
Biz zaten birinci gün erkeden geçmiyoruz. Yani birinci günü öğlene doğru birinci gün iki, iki, iki doğru
İn bakalım.
İkinci gün sabah edersin, konuşursun. Üçüncü günde böyle yine Şimdi
Nasıl alacağız biz bunu?
Evet,
Selamünaleyküm abi.
Kurban Bayramı'nda yapıyoruz.
Siz kimsiniz ya?
Çünkü hepsini
Tamam, onu da aldık. Dön dön dön, tamam. Şimdi gazla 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 gazla.
Öğleden sonra gelirse ben de geleyim yani.
Dü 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 dü. Dü dü dü.
İsteyen olur. Ya pazarlar da versin, onları da taşırım. Üçümüz olur da düşeriz.
Dü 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 dü.
Yine yaparız. Sonra
Şimdi biz şu merdivenleri kullanacakmışız sevgili dostlar. Hadi bakalım. Merdivenler nerededir? Şimdi onlara bakacağız.
Baksana ya, dedim kardeşim deseydin.
Şurada.
Ne alacak
Akıl vermeyin deseydin.
Çünkü bana göre yani
What was that?
Siz kimsiniz de beni yakalayacağınız?
şey
Şimdi bomba nerede?
Kaçın daha
Dedim senin bahçesinde İzmir'e çıktı adamlar, yeni çıktı İzmir'den sonra
Bomba nerede? Gelin gelin, sizi bir keseyim ben.
Hayır hayır, öbür tarafta.
Heh. Adam akıllı konuşun şimdi benimle. Nerede bunlar? Bu bomba da nerede? Bu katta bomba yok anlaşılan.
Damn, I gotta lay off the pills. I'm seeing shit.
Abi saygılar.
Nasıl?
Hedefini kaçırdın. Kaçırdım, doğru.
Crush, kill, demolish.
Şimdi bu bomba nerede? Sorabilir miyim ben? Ha, şurada. İn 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 in. Ha. Git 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 git.
Yaparsın kolay.
Abi saygılar sevgiler, ben bir şey yapmadım abi.
Bence geriye bile alamayacak. Baksana kalkamıyor, ayrılamıyor masanın üstüne.
You want me to drill you?
Bomba kuruldu değil mi abi? Tamam abi, saygılar abi.
Oğlum hadi.
İn araba, in. İn. Aman nasıl bir görev bu. Neyse arkadaşlar, e, e, Aybars oyunda G T A Vice City e, bölüm dördün sonuna geldik.
Sen yemek ise
Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyunlar.